Kore popüler kültürüne olan uluslararası ilgi Squid Game'in alana girmesinden çok önce yükselişteyken, Netflix dizisi bu karlı kesişim noktasını dev yayın hizmeti ve Güney Kore'yi ana akım medyaya sağlam bir şekilde fırlattı. Şimdi, bizi tatmin edici bir karmik intikamın karmaşık bir komplosuna davet eden altı bölümlük bir dizide dahil olmak üzere, dikkat edilmesi gereken sürekli genişleyen bir K-drama kataloğu var. Aynı adlı webtoon'dan uyarlanan Karma, yönetmenliği Lee Hung'un A Violent Prosecutor bazı hayranların favori aktörlerini bir araya getirerek heyecan verici bir örtbas etme, çaresizlik ve kızgın intikam yolculuğu yaratmaya davet eden ilk dizisidir. Altı karakterin hikayelerinin bir araya getirildiği dizide Park Hae-soo Squid Game, Shin Mina Hometown Cha Cha Cha, Lee Hae-jun A Killer Paradox, Kim Sung Kyun Subay Siyah Kuşak, Lee Kwang Soo Sinkhole ve Gong Seung Yeon The First Responders yer alıyor. Netflix'in Karma dizisi neyi konu alıyor? Karma, on beş gün arayla ayarlanmış iki zaman çizelgesinde işler ve terk edilmiş bir binadaki yangından kurtulan birinin hastanede tedavi gördüğü şimdiki zamanla açılır. Doktorlar onu hayatta tutmak için mücadele eder, ancak yüz rekonstrüksiyonu daha az başarılı olur ve bunun sonucunda hasta hayatı boyunca yanık izleriyle kaplı kalır. Dizi, altı ana karakterimizden beşiyle tanıştığımız on beş gün öncesine geçer. Borçlu Hae-jun da dahil, bir tefeciye olan borcunu ödemek için para kazanmanın yollarını umutsuzca bulmaya çalışmaktadır. Babasının, bir araba kazasında veya tıbbi nedenlerle ölmesi durumunda büyük bir ödeme sağlayacak bir hayat sigortası poliçesi olduğunu öğrendikten sonra, borçlu, bir çarpıp kaçma olayı düzenlemesi için karanlık iş arkadaşı Gil Ryong'u Sung Kyun işe alır. Ancak, borçlu, polisle konuştuktan sonra babasının cesedinin gömüldüğünü ve bunun bir kazadan ziyade cinayeti ima ettiğini öğrendiğinde plan ters gider, artık bir numaralı şüpheli odur. O gecenin ilerleyen saatlerinde, görünüşte birbirleriyle alakasız iki karakter olan Glasses Kwang Soo ve Yu Jeong Seung Yeon gece yarısı otoyolda giderken borçlunun babasına çarparlar. Alkolün etkisi altında araç kullanan Glasses paniğe kapılır ve cesedi dağlara gömmeye karar verir, ancak tanık Hasu olayı görür ve Glasses tarafından kaçırılır. Glasses, tanığı öldürmek yerine onu suç ortağı yapar, daha sonra kendisinden para sızdırmaya çalışacağını fark etmez. Bu cinayet taktiği, bu beş karakterin kaderini o telaşlı gecede birbirine bağlar, ancak altıncı karakter şimdiki zaman çizelgesine kadar devreye girmez. Adı Juyeon'dur Mina ve dizideki rolünü açıklamayacağız, ancak girişi bazı karakterleri daha anlamlı ve rahatsız edici bir şekilde birbirine bağlayarak bahsi daha da yükseltir. Karma, muhteşem bir hikaye anlatıyor, ancak kadın karakterlerini sonradan düşündürüyor. Başlığın da belirttiği gibi, dizi intikamdan çok karakterlerin tatsız davranışlarından sonra cezalarını çekmeleriyle ilgili.
Bunu başaran hikaye ise tam anlamıyla muhteşem. Sürekli olarak kendi içine kapanıyor, olayları yeni bakış açılarından ustaca yeniden yazıyor ve her ipucu ortaya çıktıkça ağzımız açık kalıyor. Yazar olarak da tanınan Lee Hyung, bu çarpık yalanlar, gizli planlar ve ittifaklar ağını yaratırken saldırgan ve titiz. Yönetmenliği de buna uyuyor ve her bölüm sessiz gerilim ile beklenmedik vahşet nöbetleri arasında gidip geliyor, açgözlülüğün tuzaklarının gerçekçi ve gerçekçi bir hikayesi. Ana kurgu tam olarak anlatıldığı gibi, bazı ikincil hikayeler tuhaf bir şekilde kapsayıcı anlatıya zorla sokuluyor. Özellikle biri iki olayı birbirine bağlamak için kullanılıyor. Ancak o delik kapatıldığında uygun bir şekilde unutuluyor. Anlatı vuruşlarının domino etkisine ustaca bir ekleme olsa da, hikayeye itilme şekli sarsıcıydı, özellikle de dahil olan karakterler daha az önemli ve ana yay ile bağlantılı hissettirdiğinden. Kabul ediyorum, bir noktada, zaman çizelgesini ve ikincil olayları takip etmek için bir zihin haritası yapmak zorunda kaldım. Bazılarının açıklama yapılmadan azalacağını fark etmemiştim. Merkezi hikayenin başarısına katkıda bulunabilirler. Ancak zaman zaman izleme deneyimini şaşırtırlar. Ancak daha da sinir bozucu olan, Karma'nın kadın karakterlerinin hikayelerini nasıl ele aldığıdır. Altı karakterden ikisi kadındır ve her biri dizide tamamen farklı roller oynar. Yujeong'a kolayca, altın avcısı, etiketi takabilirsiniz, ancak onun geçmişini öğrendiğimizde çok daha ilginç hale gelir. Karakteri gerçekten kök salmaya başladığı anda, kısa kesilir ve onun dahil olmasına yas tutmamıza neden olur. Öte yandan, belirgin bir itici güç olması gerektiği hissedilen Juyeon'un hikayesi, sonradan akla gelen bir şey olarak kalır. Özellikle sona doğru, kesinlikle dizinin tüm sapkın hissine katkıda bulunur, ancak hikayenin ele alınış şekli keyfidir. Juyeon'un hikayesi, olaya hak ettiği duygusal ağırlığı vermek yerine bir dizi acımasız klişeye yoğunlaştırılır. Mina'nın performansıyla yapmaya çalıştığı, ancak gerçek olay örgüsünün ne kadar az gelişmiş olduğu nedeniyle tam olarak başaramadığı bir şey. Squid Game'in Hasu'su, Karma'da kaba bir psikopat. Altı karakterin altı farklı hayatını ve altı bölüm içinde nasıl etkileşime girdiklerini belirlemeye çalışmak başlı başına bir başarıdır. Karma aslında koşullarını ilgi çekici hale getirmeyi başarır ve karmanın her sismik sömürüsünün nasıl sonuçlandığı konusunda dikkatimizi çeker. Ancak zarar gördüğü yer karakterlerin kendisidir. Öncelik olay örgüsüne verildiğinde, karakterler oldukça tek boyutludur ve genellikle paraya ne kadar takıntılı olduklarına göre tanımlanabilirler. Bunun üstüne, dizi olay örgüsüne ve ahlaksızlığa araç olan o kadar büyük bir yardımcı oyuncu kadrosuyla doludur ki hangi ana karakterlere odaklanmanız gerektiğini hatırlamak zorlaşır. Sırasıyla, bu deneyimli aktörlerin çoğu, karakterlerinin parlamasına izin verecek kadar zamana sahip değiller. Ancak her birinin kendi hikayelerinde unutulmaz anları var. Ancak, Hasu, tartışmasız şovdaki en iyi yazılmış karakterlerden biri olan Witness olarak sahne hırsızı oluyor.
Onu, Squid Game'in ilk sezonunda, Gi-hun'un Lee Jung-jae en iyi arkadaşı Sang-woo olarak gördük, burada karakteri sessizce kötü ve zekiydi. Bunun ipuçları, Witness'ın karakterinde, Glasses'tan para için şantaj yapan ve çok daha uğursuz birine dönüşene kadar fırsatçı olarak ortaya çıkıyor veya Glasses'ın onu tanımladığı gibi, tam bir psikopat. Witness'ın karakteri hala diğer altısı kadar tekdüze olsa da, Hae-soo'nun dinamik ve hareketli performansı bizi her zaman vahşi gözlerine ve küstah sırıtışına çekiyor. Yüzeysel olarak, Karma sürükleyici ve kesinlikle dikkat edilmesi gereken bir dizi. Ancak karakterlerin kendilerine tam olarak yatırım yapmak zor. Çünkü çevredeki olaylar çok daha ilgi çekici ve izleyiciyi şaşırtıcı bir vahşet ve intikam dalgasına çekiyor. Dizinin birçok sorunu daha fazla bölümle düzeltilmiş olabilir, ancak altı bölümün belirlediği çarpıcı tempoyla Karma, daha uzun bir çalışma süresiyle lekelenebilecek ferahlatıcı bir adrenalin dozu. Karakterleri önemsemek ve kadın karakterler etrafında çok da keyfi olmayan hikayeler oluşturmak ne kadar güzel olsa da, Karma yine de bol miktardaki yalanıyla izleyicinin ilgisini çekmeyi başarıyor. Karma'nın A B D'de Netflix'te dört Mart'ta yayınlanması planlanıyor. Emre Kutlu Karma'ya on üzerinden altı veriyor.